Merhaba, bugün 13 Nisan 2011 Çarşamba. Forexpark'ın hazırladığı günlük analize başlıyoruz. Geçtiğimiz gün hareketli bir gün yaşadık. Amerika'da bilanço döneminin başlaması ve Japonya'da var olan nükleer tehlike bu harekete etki eden ana unsurlardı. Japonya'da oluşan tehlikenin Çernobil faciasından bile büyük olabileceği yazılıyor ki bu durum ciddi kaygılar doğuruyor. Gelen bilançolarda Alcoa'nun bilançosu piyasanın beklentisini karşılamadı. Paritelerde ise hafta başından beri verilen kayıplar resmen geri alındı ve euro dolar paritesi 1.45'in üzerine çıktı. Dolar TL ise 1.52.00'ın üzerine çıkmasına rağmen buradan satıcılarıyla karşılaştı. Altın fiyatları düşüşüne devam ediyor. Bu sabah saatlerde hafif toparlanmalar görsek de şu an için yukarı hareketi tam olarak desteklemiyor. 1463'ün üzerinde ancak yukarı hareketi desteklemeye başlayabilir. Petrol fiyatlarına baktığımızda düşüş devam ediyor. Goldman Sachs'ın raporunda talepte daralma olduğunu belirtmesinden sonra başlayan hareket bu sabah saatlerinde durulmuş gözüküyor. Bu aralar petrol çok risk unsuru yüksek bir yatırım aracı. Stop koyarsanız hemen stop seviyemizi yutabiliyor. Koymazsak 5 dakika içerisinde 2 dolar yani 200 pip hareket yaratabiliyor. Bu nedenle uzak durulmasını öneriyoruz. Bugüne bakarsak Amerika'da JP Morgan'ın açıklayacağı bilanço rakamlarının yanında perakende satışlar verisi önemli. Akşam gelecek olan Beige Book raporu da piyasaları takip edebileceği bir veri olacaktır. Şimdi günün diğer ekonomik verilerine bakalım. Arkasından da teknik analiz bölümüne geçeceğiz.
Evet, şimdi teknik analiz bölümündeyiz. Öncelikle her zamanki gibi Euro dolar paritesindeyiz. Görmüş olduğumuz gibi dün neden bahsetmiştik? 43.80 seviyesi aşağı geçilmediği sürece yukarı hareketin devamının gelme ihtimalinin kuvvetli olduğundan bahsetmiştik. Ve dün de yine aynı şekilde dediğimiz senaryo gerçekleşti ve 43.80'lerin altında bir kapanış yapmadan direkt yukarı harekete başladı ve 3. direnç seviyesinden 3. destek seviyesinden 3. direnç seviyesine kadar hareketine devam etti. Dün için konuşursak. Bu sabah saatlerinde durumumuz nedir? Gördüğümüz gibi az önce birinci direnç seviyesi olan şurada görmüş olduğumuz 1.45-11 seviyesine kadar hareket devam etti. Ve buradan yavaş yavaş aşağı tepkiler geliyor. Bu tepkiler nereye kadar gelebilir? Bugün içerisinde şurada görmüş olduğumuz 44.57 seviyesine kadar bir gevşeme yaşaması muhtemel. Bakın gördüğünüz gibi hem hareketli ortalamamız hem günlük pivot noktamız burada. Ki bu gece yarısından sonra, açılıştan sonra sabaha karşı da şurada görmüş olduğumuz gibi hareketler devam ediyor ve buraya kadar gelip buradan yukarı tepki verdi. Yine aynı seviyeye kadar gelebilir. Bundan sonra eğer geçilirse, bakın iki tane seviyemiz var burada. Pardon, tam seviyelere bakalım şöyle. 1.44.00 ve buranın altında 1.43.68 seviyesi bugün için önemli seviyelerimiz. Bu seviyeler geçilirse artık aşağı hareketin devamında gelme ihtimali kuvvetlenir ve ilk seviyemiz şurada 43.15 seviyesine kadar gerileme yaşayabiliriz. Ana trendimiz hala kısa vadede yukarı olduğunu söyleyebiliriz. Eğer ki yukarıda bahsettiğimiz 46.11 var, şurada görmüş olduğumuz 45.11 seviyesi yukarı geçirirse ne olacak? O senaryodan bahsedelim. 1.45.43 ve şurada görmüş olduğumuz 1.45.98 ya da 1.46.00 diyebiliriz biz buna. Ne kadar hareketin devamı bugün için söz konusu ama 1.46'ların üzerinde bugün biraz zorlanacaktır. Sterlin dolara geçelim. Sterlin dolar paritesi dün sabah saatlerinde İngiltere'den gelen veriyle bir aşağı hareket içerisine geçmişti. Ve euro dolar gibi kendisini ciddi bir toparlama içine sokmadı. Özellikle ekonomik veriler nedeniyle. Bu sabah saatlerine bakıyoruz. Hala aşağı hareketin devamının gelebileceğini gösteriyor ama eğer ki dolar euro karşısında bu kadar değer kazanırsa sterlin doları da çok ciddi bir aşağı harekete çekmesi biraz zor gözüküyor. Bu nedenle temkinli olmakta fayda var ve yukarı hareketlerde şurada görmüş olduğumuz 1.6322 seviyesi bakın önemli. Burayı da dün iki kere test etti.
Hem hareketli ortalamamızın hem de pivot noktamızın da üzerinde olan bir seviye. Bu nedenle burayı geçtiği durumlarda yukarı hareketin başlama ihtimali daha kuvvetli görüyoruz bugün. Şurada görmüş olduğumuz gibi 1.6351 seviyesi ve şurada görmüş olduğumuz 1.6396 seviyesine kadar hareket devam edebilir. Eğer ki hala aşağı harekete devamı gelecekse 62.00 ve görmüş olduğumuz 61.60 seviyesine kadar gerileme yapması da bugün içerisinde mümkün, eğer ki birinci destek seviyesinin altına inerse. Dolar franga bakıyoruz. Dolar frank paritesinde durum nedir? Dolar frank paritesinde çok güzel, ciddi bir aşağı hareket zaten söz konusuydu. Bakın biraz daha küçültürsek çok daha net bir şey göreceğiz. Bakın çok net bir aşağı hareket vardı. Sonra hızlı, güzel bir yukarı hareket içerisine girdi ve şu anda tekrar yine bir aşağı hareket içerisinde. O yüzden bu paritede trendler çok güzel işliyor bu sıralar. Gerçi 4 saatlik grafiklerde de daha net olarak görebilirsiniz. Şu şekilde bakarsak yukarı hareket, aşağı hareket, yukarı, aşağı, sonra tekrar bir yukarı ve şu anda tekrar bir aşağı hareket. Net güzel trendler var. Şu anda hala orta vadeli ve kısa vadeli trendimiz aşağı. Gün içerisinde gelebileceği nokta muhtemelen şurada görmüş olduğumuz 0.9025 seviyelerine kadar bir çıkış yaparsa bu bizi şaşırtmaz. Bakın turuncu hareketli ortalamamızın altına üstüne asla çıkmamış. Bu aşağı hareket şurada başladıktan sonra, şu kırılımdan sonra. O yüzden muhtemelen bugün içerisinde de şurada görmüş olduğumuz 90.45'i yukarı geçmeyecektir. Geçerse bir yanlışlık var demektir, bir hata var demektir. Hareket daha farklı yönlere gidebilir. Daha doğrusu yukarı yöne doğru gidebilir. 90.75 ve şurada görmüş olduğumuz 91.25 seviyesi de artık hedef olacaktır. Peki trend doğrultusunda gidersek hedefimiz bugün için ne olabilir? Ondan bahsedelim. Eğer trend dahilinde gidersek ilk hedefimiz şurada görmüş olduğumuz 89.45, buranın altında 89.10 ve günlük son hedefimiz, yani destek noktamız da 88.61 olacaktır. Dolar Japon yeninde isimli Dolar Japon yeninde de aşağı hareketin devamını beklemek mantıklı olabilir. Görüldüğü üzere son yaptığı tepki, bugün içerisinde tepki gene hareketli ortalamamızdan aşağı doğru veriyor. Eğer şurada görmüş olduğumuz pivot noktamız 83.93'ün altına inersek tekrar aşağı hareketin devamını gelme ihtimali kuvvetli. Birinci destek seviyemiz şu anda burası. Yani nedir bu? 83.42. İkinci eğer bu noktayı geçerse muhtemelen 83.10 seviyelerine kadar gelecek. Buranın da altında hani gün içerisinde test etmesini beklediğimiz seviyede şurada görmüş olduğumuz 83.61 seviyesi olacaktır.
Evet, şimdi altındayız. Altına bakarsak dün yine aşağı hareketin devamı geldi. Özellikle Goldman Sachs'ın emtialardan artık çıkmalıyız şeklindeki, yani uzun vadede tekrar yukarı hareketin devamını beklemedikleri şeklinde yorumlarla özellikle kısa vadeli kayıplardan korunmak için yapılan bu tavsiye sonrası aşağı hareket gene devam etti. Bu sabah saatlerinde de yine yukarı hareket gerçekleşse de bu yukarı trendin devam başlangıcını gösteremez. Şurada görmüş olduğumuz seviyeler ancak yani 1463.62 seviyesinin üzerine çıkarsak ya da 1469.13'ün üzerine çıkarsak ancak yukarı hareket devam edebilir tekrar. O zaman da hedef 1477.70 olacaktır. Ama görüldüğü üzere dün de hareketli ortalamamızdan bir aşağı hareket gerçekleşmişti. Bugün de hareketli ortalamamıza değdik ve buradan tekrar bir aşağı hareket söz konusu olma ihtimali kuvvetli. Bakın görmüş olduğumuz gibi 1445.33 seviyesi şu anda önemli. Buranın altında 1439.80, buranın da altında 1431.25 seviyesine kadar gevşeme yaşamamız kuvvetli duruyor. Son olarak dolar TL'deyiz. Dolar TL'de de dünkü euro dolar hareketiyle beraber, aşağı hareketiyle beraber bir yukarı atak yapsak da buradan gevşemeler geldi. Kapanışa doğru tekrar bir çıkış olsa da bu sabah saatlerinde euro doların 1.45-11'ler seviyesine gelmesiyle harekette aşağı doğru geliyor. Çok net bir trendimiz yok. Ama euro dolardaki hareket yukarı devam ederse paritede de tekrar 1.50'lere doğru bir gevşeme yapmamız muhtemel bu hafta içerisinde. Bugün içerisindeki son hedefi 1.50-75 olma ihtimali de kuvvetli duruyor ki bu pazartesi günü gördüğü seviyeydi zaten. Evet, işlemlerinize başarılar. Çünkü şu an için analizin sonuna geldik. Fakat yatırımcılarımız 24 saat boyunca bizi arayıp analiz desteği alabilirler.